Evet Alaaddin Usta, selamünaleyküm. Ne yapıyorsun?
Çalışıyorum.
Yalanını yiyeyim senin. Çalışıyor ne? 6 ayda bir tane Şahin'i bitiremedik. Çalışıyor ne?
Bak bitti.
Ha, bitti. Bitti. Sil şunu şöyle sil. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Merhabalar olsun. Şimdi Şahin'de ufak tefek eksikler vardı. Onları yapmadan teslim etmeyeceğiz dedik. Şu an onlarla çalışıyoruz. Hava filtresinin durumu kötüydü. Söktüm. Güzelce boyasını yaktık kaynakla. Gördüğünüz gibi astar attık. Harika vaziyette çıktı. Şu şase numarasının olduğu yeri, şurayı beğenmiyordum. Şurayı arkadaşlar. Şimdi burayı kazıdık. Üstüne bant yaptık. Boyayacağız, bantı alacağız. Altındakinin verniği var. Bu da şıkır şıkır olacak. Ondan sonra işte ufak tefek yerlerde bizim hatalarımız vardı. Onlarla uğraşıyoruz. Ama araba bitti. Araba gerçekten bitti. Şimdi şu ufak tefek hataları giderdikten sonra arkadaşlar aracımızı rot balansa, rot ayarına götüreceğiz. Rot ayarına götürdükten sonra rot ayarına götürmeden önce yeni jantlarımızı, lastiklerimizi takacağız arabaya. Ondan sonra bir temizlik, bir pasta, bir poliç. Hafta sonu Allah nasip kısmet ederse teslim edeceğiz arkadaşlar. Arabayı ben kısaca şöyle anlatayım. Neler yaptık. Arabayı komple A'dan Z'ye restore ettik arkadaşlar. Daha önce videoları seyredenler bilir. İç aksam zaten komple full yeni. Ayarlı direksiyon yaptık arabaya. Şöyle görebilirsiniz. Şöyle katlanabilir direksiyon yaptık bu şekilde. Ondan sonra arkadaşlar ortaya koltuğa bağlanan, monte edilen kolçak yaptık. Ön camlar ikisi otomatik ve düğmeleri buraya monte ettik. Şöyle görebilirsiniz. Bayağı bir güzel görünüyor. Döşemeleri değiştirdik. Torpido zaten yeni. Şimdi yeni bir torpido saati gelecek. Kadran saati, onu takacağız. İçeride ayrıyetten şu görmüş olduğunuz kolçaktan aynısı arkada da var. Arka kolçakta da. Kapı otomatiklerini düğmelere bağladık. Şurada dokunmatik lambasını yaptık. Artı arabada dış çıtaları değiştirdik arabanın. Siyah yaptık. Siyah yaptık arkadaşlar. Ondan sonra merkezi kilit koyduk. Otomatik bagaj kapağı yaptık arabaya. Kumandayla açılıyor. Yani Şahin bu durumda. Şahin'in 3-4 günü kaldı. 3-4 gün sonra Allah'ın izniyle teslim edeceğiz. Burada Passat'ımız var bir tane. Şöyle sol kapıdan çarpıktı. Kadir Kadir ustamız şimdi perdasını atıyor ön kapının. O onda çalışıyor. Burada İstanbul'dan Ümit kardeşimin arabası devam ediyor. Buna da ne yaptık arkadaşlar? Tabanları değiştirdik, takviyelerini koyduk. Taban atkı takviyelerini yaptık, bitirdik. Ön tarafını toparladık. Şu an şöyle gördüğünüz gibi şu an fiyankartta sıra. Yani fiyankart cam direği, bunları yeni değiştirdik şöyle. Bunlar bittikten sonra artık arabanın dışına geçeceğiz. Şöyle eteklerini koyduk. Bunlar hazır. Şimdi arkadaşlar bu arabanın ortalama 3-4 gün işi kaldı. O bittikten sonra sıra gene İstanbul'dan Sertan kardeşimin Doğan'ında. Şöyle bu da işin garip tarafı arkadaşlar, bu da hazır. Bu da hazır. Yeni kapı saçlarına başlayacağız ama tavanı, her şeyi, tabanları falan bitti. Sağ arka çamurluğu koyduktan sonra bunu da göstereyim şöyle. Sağ arka çamurluğu arkadaşlar koyduktan sonra işte şunlar, şu ufak tefek şeyler var. Bunları bitirdik mi? Allah'ın izniyle bu da bitiyor. Bu da dehşet bir araba oldu. Bu da harika bir araba oldu. Yani elimizden geldiği kadar hızlı bir şekilde, seri bir şekilde, dikkatli bir şekilde çalışıyoruz. Oradan birkaç arkadaşım dedi, abi Range Rover'ı koyar mısın yaparken? Koyamadım arkadaşım Range Rover'ı yaparken. Neden koyamadım? Araç sahibi izin vermedi. Yok Suat Usta dedi, ben o arabayı internete koymak istemiyorum. Tamam kardeşim. Yani bu sebeple izin verenler ve izin veren arkadaşların arabalarını koyuyorum. İzin vermediler mi koyamıyorum. Ama başka bir sürpriz var arkadaşlar. Şimdi çıkıyorum dışarıya gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar sürpriz bu. Baltabul'un Ford Taunus. Bunu hatırlıyorsunuz. Kapaklı, Yalova Kapaklı'dan aldık. Meşhur iş adamının oğlunun arabası. Acılı araba. Arabayı bitirdik. Tabanlarını yaptık. Etrafının ufak tefek çürükleri vardı. Şöyle her şey pırıl pırıl oldu. Araba hazır. Buradan sonra boyaya göndereceğiz artık. Farlarının, tamponlarının, sinyallerinin hepsini alıştırdık. Çizgiler kalem gibi çıktı. Şöyle kapı aralıkları vesaire. Arabanın beyaz lastiklerini getirdik. Tamponlar kısmet olursa nikelaja göndereceğiz. Koltukları arkadaşlar gönderdik. Krem rengi deri oluyor. Kapı döşemeleri krem rengi deri oluyor. İşte orta direkler vesaire. Bir şuna karar veremiyoruz. Şu torpidonun üstüne. Bunu krem yapalım mı yapmayalım mı diye bakacağız duruma. Bu arabayı arkadaşlar İstanbul Bağdat Caddesi'nde Bol bol göreceğiniz, çünkü orada bir sürü araba böyle geçiş törenine giriyor. Bu da girecek yakında Allah'ın izniyle. Aynı böyle turuncu, beyaz lastikli. Şöyle bir anten koyacağım sağ köşeye. Zaten arabanın radyosu falan da orijinal fakat ses sistemi dizeceğiz biz bu arabaya. Bu bile çalışıyor arkadaşlar. Bir ses sistemi dizeceğiz. Gerisi ondan sonra Bağdat Caddesi'nde biz de turlayacağız arkadaşlar bunlar. Hatta gelmeden önce yazarım oraya, ne kadar eş dost arkadaş varsa orada buluşabiliriz. Velhasıl kelam durum böyle arkadaşlar. Evet, uzun zaman video atamadık. Ama soranlara söyleyeyim, anlatayım neden atamadığımızı. Arkadaşlar bir anda sigorta arabaları geliyor bize. Bu şekilde. Anlaşmamız olduğu için hemen bitirmek zorundayız. Onlara öncelik tanıyoruz. Öyle de yapmak zorundayız zaten. Burada da zaten çalışması devam eden araçlarımız var. Şunlar. Bu şekilde yani iyi hızlı bir tempoyla gayet güzel gidiyor arkadaşlar. Durum vaziyet bu. Evet Ömer. Ne konuş sen? Arkadaşlar soruyor ne yapıyorsun Ömer? Ne ediyorsun?
Arkadaşlar bak şunu uğraşacağım ben.
He.
Yeni.
Yeni. Hay.
Bak bunu öteki tarafta
Bakalım bakalım nasıl yeni. Cam ölçtün biçtin mi? Köşeler oturuyor mu?
Gerek yok. Ben buradan hesap yapıyorum kafadan.
Kafadan. Nereden öğrendin kafadan hesap yapmayı?
Ben biliyorum.
Tam nereden öğrendin?
Ben böyle çalışıyorum.
Sen Suriye'de Şahin mi yapıyordun lan?
Yok, yeni model araba bunlar uğraşmayacağım.
He?
Yeni model orada şey yapıyor.
He, yeni model. Bunları, bu işleri kimden öğrendin?
Orada kimse yapamaz ki.
Bunları kimden öğrendin?
Sen
Ha ben. Sen Allah belanı vermesin pislik herif. Puh.
<laughs>
Bak nasıl. Evet arkadaşlar, bu Alaaddin her gün kaçıyor zaten. Her hafta kaçıyor. Cumartesi günü gelmeye utanıyor.
Suat abi.
Gelmiyor. Konuşma.
Gerçekten benim kafa o kadar.
Konuşma. Sen rahat tekbir.
Ben aynı ihtiyar gibi hepsini düşünüyorum.
He. Ha. Bak. Vay Ali abim. Bak selam söyle arkadaşlarımıza. Seni de gördüler. Kıtıpıyoruz Ali abi. <laughs>
Ben MİT'ten geliyorum.
Mitten pitten mi?
MİT'ten geliyorum bak.
<laughs> Mitten. Ne yaptın abi orada?
He?
Ördekleri, mördekleri, kuşları.
Aa, MİT'ten gönderdiler beni. Seni içeri alacaklarmış.
<laughs> İyi hadi bakalım. Hadi hayırlısıyla. Yani ortalama 6-8 ay senden kurtulurum değil mi?
Ben, yok. Mahalle senden kurtulacak.
İnşallah. Ay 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 hadi bakalım inşallah. Evet. Arkadaşlar durum vaziyet bu.
Hadi yeter bu kadar, tavla oynamaya gidiyoruz.
Tamam tamam oynama. Tamam yürü gidelim hadi bir 5 atalım. Evet arkadaşlar durum vaziyet bu. Haldır haldır çalışıyoruz. Buradan Burçin kardeşime, Yılmaz abime, Ercan abime, Ahmet kardeşlerime, ismini hatırladım herkese. Selamlar, saygılar olsun. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlarınız olsun.